Bisiklet ve Hayat'a hoş geldiniz. Ben Çağrı Terzioğlu. Kilitli pedal videolarımızın ikinci bölümünde sizlerle birlikteyim. Bu bölümde size kalleri anlatacağım. Yol bisikleti ve dağ bisikleti, şehir bisikletinde kullanabileceğiniz kalleri, birbirlerinden farklarını ve neden hangisini tercih etmemiz gerektiğini anlatıyor olacağım. İlk olarak dağ bisikleti kallerinden başlayacağım. Burada elimde olan pedalların çoğu Shimano pedallar. Hatta tamamı Shimano pedallar. Ama bunların aynısı ve benzeri farklı markalar için de geçerli. Görmüş olduğunuz gibi şu an elimde iki tane Shimano M T B kali var. İkisi birbirine benzeyen kal var. Bunlardan bir tanesi bu elimdeki gri olan daha çok şehir bisikletlerinde tercih edilen, siyah olan da daha çok dağ bisikletlerinde tercih edilen model. Neden böyle bir tercih var? Hemen onu da anlatayım. Gri olan model yapısı itibariyle e, ayağınızı pedala taktığınız zaman hem biraz sağa sola hem de ayağın içerisinde biraz şu şekilde e, hareket imkanı sağlar. Ve bu hareket imkanı pedalın e, ayaktaki boşluğunu arttırır. Bu boşlukta işte daha çok şehir bisikletçilerinin ve daha çok konfora yönelik bisikletçilerin tercih ettiği bir durumdur. Siyah olan kal sadece ayağınızın sağa sola hareketini ve çok az bir miktar aşağı yukarı hareketini sağlar. E, bu da daha stabil, daha kontrollü ve daha e, bisikletin sizinle bütünleşik hareket etmesine imkan tanır. Biraz daha performansa yönelik, arazi sürüşlerine yönelik kullanım yapıyorsanız Shimano dağ bisikleti pedalları için ve şehir bisikleti, uyumlu şehir bisikleti pedalları için siyah olan e, kali tercih etmeniz gerekli. Biraz daha konfor tipi sürüşler yapıyorsanız ve ayağınızın daha çok hareket etmesini istiyorsanız, daha konforlu, daha rahat, flex bir hareket istiyorsanız gri olanı kullanmanız daha faydalı olacaktır. Hemen şunu hatırlatmam gerekli. Ayağınızın ne kadar çok hareket etmesini istediğiniz sizin vücut yapınızla çok alakalı. Eğer uzun sürelerdir bisiklete biniyorsanız, yani uzun yıllardır bisiklete biniyorsanız dizinizin etrafındaki kas ve e, bağlar daha kuvvetli olacağı için ayağınız doğal olarak daha az hareket edecektir. Ve e, bunun gibi daha çok hareket eden kallere ihtiyacınız azalacaktır. Gri yerine siyahı tercih etmenizi tavsiye ederim. Şimdi önemli olan ve en çok kafa karıştıran, insanların daha çok e, kafasını karıştıran, seçmekte zorlandıkları yol bisikleti kallerine gelelim. Burada elimde gördüğünüz gibi bir Shimano pedal var ve Shimano'nun üç farklı renkte kali var. E, bu kaller sırasıyla kırmızı olan, e, yani sıfır derece, Mavi olan yani iki derece ve sarı olan altı derece kaller. Ee, şimdi görebileceğiniz üzere sarı kalin arkasında, yani bu pedalınızın şu bölümüne geçen kısmındaki yeri kırmızıya göre daha geniş. Bu size ayağınızı pedala geçirdiğiniz zaman üç derece sağa, üç derece sola olmak üzere bir hareket imkanı tanır. Yani toplamda altı derece. Kırmızı olan kali taktığınız zaman da burası dar olduğu için ayağınız hiçbir şekilde pedalın içerisinde hareket etmez. Yani ayağınızı pedala takarsanız ayağınız kıpırdamadan sabit durur. Mavi olan yani iki derece açılı kali taktığınız zaman da ayağınız bir derece sağa, bir derece sola hareket eder ve size bir hareket imkanı sağlar. Peki neden altı derece hareket eden kali tercih etmeliyim? Neden maviyi tercih etmeliyim ya da neden kırmızıyı tercih etmemeliyim? Arkadaşlar, yol bisikleti pedalını bir önceki videoda daha çok performans istiyorsanız, daha stabil bir performans istiyorsanız geçmeniz gerektiğini, normal koşullarda biraz daha sportif hobi kullanıcısıysanız herhangi bir şehir bisikleti ya da dağ bisikleti pedalıyla da yol bisikletinde keyifli sürüşler yapabileceğinizi anlatmıştım. Ama bunun size yetmediği noktada, daha daha çok performans beklediğiniz, beklediğiniz noktada e, yol bisikleti pedalına geçmeniz gerektiğini, size ancak bunun destek verebileceğini söylemiştim. E, burada da yine e, performans beklentiniz ve sizin bisiklete binme sürenizle alakalı olarak e, vücut yapınızla birleştirerek kal tercih etmeniz gerekiyor. Bir önceki videoda ne demiştim? Diziniz aşağı yukarı hareket ettiği gibi aynı zamanda sağa sola da hareket etme eğilimindedir siz pedal çevirirken. Bisikleti çevirdiğiniz süre boyunca diziniz sağa sola hareket ederken ayağınız da pedalın içerisinde sağa sola hareket etmek isteyecektir. Sizin vücut yapınız, kaslarınız, bağlarınız ve eklemleriniz yeterince kuvvetli değilse ayağınızın bu hareket isteği dizinizde ekstra zorlanmaya sebep olacaktır. Yani siz sıfır derece kırmızı kal kullanıyorsunuz. Ama diz eklemleriniz ve bağlarınız, kaslarınız buna destek verecek kadar, yani ayağınız hiç hareket etmediği zaman dizinizin bu hareketini karşılayabilecek kadar kuvvetli değil ise ayağınız hiç hareket etmediği için ilerleyen zamanda ya da sürüş sırasında dizinizde ağrılar yaşamanız, geçici ya da Allah korusun kalıcı sakatlıklar yaşamanız mümkün. Bu sebeple eğer çok uzun süredir yol bisikletine binmiyorsanız, eklemleriniz ve bağlarınız, kaslarınız yeterince kuvvetli değilse e, sarı kal kullanmanız ve vücudunuzun bu dizinizdeki hareket isteğini e, sarı kal daha çok hareket vererek, ayağınıza daha çok hareket vererek desteklemenizi tavsiye ederim. Daha uzun süreli, daha kuvvetli sürüşler yaptıkça, eklemleriniz ve kaslarınız yeterince kuvvetlendikçe sarıdan maviye geçmeniz mümkün. Bu size biraz daha stabil, daha rigid bir pozisyon sağlayacak ve gücünüzü daha kolay aktarmanıza yardımcı olacak. Kırmızıya geçtiğiniz zaman da hiç kıpırdamadığı için gücünüzü tam anlamıyla pedala aktarıyor olabileceksiniz. Ama burada uyarmam gereken bir konu var. Videonun başından beri söylediğim gibi stabilite, pedalda istediğiniz stabilite sizin eklemleriniz ve kaslarınızla çok orantılı. Yani yeterince kuvvetli eklemlere ve kaslara sahip değilseniz, bağlara sahip değilseniz kırmızı kal ayağınız pedalda hiç hareket etmediği için dizinizdeki hareketi destekleyemezseniz sizde sakatlığa sebep olabilir. Bu yüzden ben fit yaptığım hiç kimseye, profesyonel olarak destek verdiğim hiç kimseye kırmızı kal önermiyorum. Bunun yerine daha rigid bir sürüş istiyorlarsa, daha stabil bir sürüş istiyorlarsa az da olsa yani bir derece sağa sola hareket imkanı tanıyan mavi kali tavsiye ediyorum. Sarı kali ise daha çok sportif sürüşler yapan, performans beklentisi daha yeni başlamış ya da yol bisikleti pedalına yeni geçmiş, kısa süredir bisiklet süren, bir senedir belki iki senedir bisiklet süren, bu işi daha çok hobi spor tarzında yapan kullanıcılara tavsiye ediyorum. Umuyorum bu videoda anlattıklarım aklınızdaki sorulara bir miktar cevap verebilmiştir. E, aklınıza hala kalan sorular varsa bana sosyal medya hesaplarından ya da mail adresimden ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bisikletle kalın.